Long hot haze and barefoot days and weekend beaches, cherries, peaches,
4 sezondur yolculuğuna başarıyla devam eden, her bölümüyle izleyiciyi ekrana kilitleyen kardeşlerimin sevilen oyuncusu Yiğit Koçak bu hafta Dizi TV'de konuğumuz. Biz aradan çekiliyoruz, yetenekli oyuncuyla sizi baş başa bırakıyoruz. Hadi başlayalım.
Herkese merhabalar. Ben Yiğit Koçak. Bugün sizlerle sürprizli sorularımızı cevaplayacağız. Bakalım başımıza neler gelecek.
fish and chips
Evet, ilk sorumuz.
of the pier.
Seni huysuzlaştıran şeyler neler? Hangi konularda error verirsin? Geç kalınması. Çok sinir olurum. Ya bir şey zamanında belirlediysek zamanında orada olunması gerekir. Beni huysuzlaştırır. Sonra bir şeyin zamanlanandan geç bitmesi. Bu da beni çok sinirlendirir. Planlı programlı olması gerekiyor. Dakik olunması gerekiyor. Yoksa ben çok sinirli bir adam olabiliyorum. Onun dışında saygısızlık beni çok huysuzlaştırır. Evet, ikinci sorumuz. En iştahlı oynadığın sahnelerin öne çıkan duygusu ne? Şöyle sahneler gelse de oynasam dediklerini merak ediyoruz. Şöyle ki normal hayatta yapamadığımız ya da yaparken çekinebileceğimiz duyguların olduğu sahneleri çok seviyorum. Mesela yani milletin içinde bağıra bağıra ağlamak olsun, öfke krizleri olsun, sinir sahneleri olsun, aksiyon sahnelerini o yüzden çok severim. Çünkü normal hayatta bunları yapabilme şansımız yok. Suç çünkü bunlar. Olmuyor. Ya ağlamak da garip gözle bakıyorlar size. O yüzden böyle bir şansım varken bunları keyifli bir şekilde yapabiliyorum işim sayesinde. O yüzden o sahneleri çok seviyorum. Güzel soruymuş bu arada bu.
Biliyorum, biliyorum ama aklıma yatmıyor işte. Bana mantıklı bir şey söyle amca. Benim aklıma yatmıyor. Aklıma yatmıyor amca. Benim aklıma yatmıyor. Niye? Yapma şunu. Niye? Yapma şunu.
Artık sevmiyorum.
Yaptığın yüzsüzlüğü kabullenemiyorum Süsen. Sevgilim beni sırtımdan bıçaklamasını kabullenemiyorum. Buradayım ben. Ben bırakamam kardeşim. Ben bırakamam kardeşim. Ben sakin falan olamıyorum. Anladınız mı beni? Sakin olmaya geçtim. Her şeyi yakasım var.
Bakalım, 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 bakalım. Telefonla uzun uzun konuşmayı sever misin yoksa kısa ve net konuşup mümkünse mesajlaşalım diyenlerden misin? Konuşmayı hiç sevmem. Mesajı da hiç sevmem bu arada. Telefonda bir şey olduysa arayın, tamam. Okey, geliyorum. Bitti. Hani çok çok mesajlaşma taraftarı da değilim. Hani çok zaman alıyor insandan ve beni çok şey yapıyor. Çünkü mesajda duyguyu da veremiyorsun ve bu beni çok sinirlendiriyor. Hani istediğimi anlatamıyorum mesajda. Telefonda da ama bir süre sonra baymaya başlıyor yani. 15 saniye 20 saniye bizim için yeterli olmalı diye düşünüyorum.
Gece uyanıp yemek yer misin? Yaşadığın ortamda olmazsa olmaz dediğin yiyecek nedir? Ben hiç aç uyuyamam. En ufak bir açlık belirtisinde yemem gerekir. Yemek konusu benim için çok hassas. O yüzden geceleri hep tost yerim. Ama evimde hiçbir şey yoktur çünkü yemek yapmasını bilmiyorum. Mutfağa girmeyi de hiç sevmiyorum. Sadece dolabımda kolalarım var. Başka hiçbir şey yok. O yüzden bütün yemeklerimi dışarıdan temin ediyorum. Aksiyon sever misin? Mesela Tom Cruise gibi çılgın aksiyon sahneleri çekmek ister misin? Tabii ki de çekmek isterim. Çok eğlenceli duruyor. Ama Tom Cruise da çok garip şeyler yapıyor. O uçurumdan motosikletle atlamak gibi. Hani dışarıdan bakınca yapılabilir gibi dursa da oraya gördüğüm zaman vazgeçebilirim. Ama bir yerde de deneyimlemek istiyorum böyle bir heyecanı. Evet. Uykun kaçtığında ne yaparsın? Hemen telefona sarılıp sosyal medyaya mı girersin? Hayır, sosyal medyaya girmem. Onun yerine oyun konsolumdan futbol oyunu oynarım. Beni sakinleştiriyor ve uyumama yardımcı oluyor. Sonra yatağıma gider ve mışıl mışıl uyurum. Sende hayranlık uyandıran şeyler neler? Yiğit Koçak'ı en çok ne etkiler? Beni en çok etkileyen şey yetenek. İşinde iyi olmak beni her zaman tavlar, her zaman hayranlıkla bakarım. Yetenek bence dünyanın en etkileyici şeyidir. Benim için tektir yani. Seninle tatile gidilir mi? Seyahat için uyumlu biri olduğunu düşünüyor musun? Seninle nasıl bir tatil geçirilir? Ben de tatile gidilir. Çünkü çok uyumlu bir insanımdır. Yani çoğunluk ne istiyorsa ona uyabilirim ama benim tatil tercihim daha sakin bir tatildir. O yüzden Samsun'da yazlığımla geçirmek, ailemle, çocukluk arkadaşlarımla geçirmek her zaman ilk tercihim oluyor.
The beer.
Şimdi hiç bana göre değil dediğim bir meslek, asla yapamam dediğim bir iş var mı?
'Cause summer's here.
Yani küçükken hep doktor olmak istiyordum babamdan dolayı. Ama sonra yaşım ilerledikçe farkına vardım ki doktorluk çok zor bir meslek. Çok riski olan ve çok sorumluluğu olan bir meslek ve okuması da çok zor aynı zamanda. O yüzden o sorumluluğu almazdım. Doktor olmak çünkü bayağı zor bir iş ve doktorlara çok büyük saygı duyuyorum. Doktorluk yapamam. Yapmam değil, yapamazdım.
Detaycı biri misin? Çok saçma şeylere takıldığın olur mu? En çok neye takılırsın? Ben çok şeye takılırım. Hele işimle ilgiliyse her şeye takılırım. Sahnede hani şunu şurada durmasına bile takılabilirim. Hani oyunumu etkiliyorsa ya da başka bir şeyse ya da gözüme takıldıysa takılırım. Dediğim gibi zamanlama benim için çok önemli. Sonrasında saygı duyduğum bir şeye başkasının aynı saygıyı göstermemesi özellikle işimde ve bunu neyse bir şey söylemeyeceğim. Bunlara takılırım.
Yarım kaldı ama cevabı.
İşinizi önemseyin ve işinize saygı duyun. Lütfen. Oyuncu olarak deneyimlemek istediğim bir rol ya da en çok biriyle oynamak istediğim bir oyuncu var mı? Tabii ki de var. Baba Al Pacino'yla ve Leonardo DiCaprio'yla tabii ki de oynamak isterim. Bunlar benim en sevdiğim aktörler. Deneyimlemek istediğim bir rol. Anti kahramanlar her zaman ilgimi çekmiştir. Bir anti kahramana hayat vermek isterim. En çok da bunu istiyorum zaten. İlk kez kamera önüne geçen Yiğit ve bugünkü Yiğit kıyaslamanı istesek asla değişmeyen ve değişmesini istemediğin şey nedir? Heyecanım ve korkum. İlk başladığımızda da senaryo okuduğumda bu sahneleri nasıl çekeceğim, nasıl oynayacağım bir korkum vardı. Böyle bir korkum vardı, gerginliğim vardı. Şimdi o sahnelerden en az 150-200 tane çektim ama hala aynısı geldiğinde aynı korkuyu, heyecanı hissediyorum. Bu benim için çok önemli bir şey çünkü üstüne daha çok düşünmemi sağlıyor, daha fazla özveri vermemi sağlıyor. Bunun asla değişmesini istemiyorum. Çünkü beni ayakta tutan şey bu. Hele böyle bir maratonda, 4 senelik bir maratonda başka türlü ayakta kalamazdım.
Ben de istiyorum gezip tozmak ama benim öyle bir lüksüm yok. Anladın mı? Yok. Ama sen sürekli goy goy peşindesin. Niye? Çünkü şımarabileceğim bir babam var. Kalabileceğim bir evim var. Benim kimsem yok oğlum.
Vay arkadaş, sendeki bu hırs, azim neymiş ya? Demek sana bu yüzden her gün aşık oluyorum ha?
Bak seninle düzgün konuşmamı istiyorsan eski haline döneceksin. Sarp'ın kuyruğu olmaktan vazgeçeceksin, anladın mı? Ne zaman fabrika ayarlarına geri dönersin o zaman seninle adam gibi konuşurum.
Seni bana ayırdı.
Çok romantik biri olduğunu düşünmüyoruz.
İnanmazsınız, sesinde kuşlar yaşıyor.
Beni doğru tanımışsınız, teşekkür ederim. <laughs> İkili ilişkilerde nasılsın? Uyanır uyanmaz ya da yatarken sevgilini arar mısın? Uyanır uyanmaz arar mıyım? Ya mesaj atarım, aramam da. Yani hani uyandığıma dair, hayatta olduğuma dair bir sinyal veririm.
Peki tek enli günaydın mı, üç enli günaydın mı?
Bu çok önemli.
Bana tek enli günaydın atılmasını istemem. O yüzden ben de 3 falan uzatırım sonunu ya. Ne olacak ki? <laughs> Çünkü tekneyle hani böyle bir de mesajda duygu veremiyorsun dedim ya. Yani bir şey varmış gibi oluyor. Hani tek günaydın. Hani kötü bir şey olmuş gibi. Öyle bir gerginlikle de uyanmak istemem sabah.
Öyle de güzeldi gözleri. Bıraksam içine bir kendimi. Tutuştur içine çek beni yavaş yavaş. Öyle de güzeldi gözleri. Bıraksam içine bir kendimi. Tutuştur içine çek beni yavaş yavaş.
Hayal kurmayı sever misin? Ne sıklıkla kurarsın? En çok neyin hayalini kurarsın? Hayal kurmayı tabii ki de çok seviyorum. Zaten işimi de sevmemin nedeni bu. Sürekli hayal kurarım. Kulaklığımı taktığım anda zaten hayal dünyama girerim. Orada çok mutluyum çünkü. <laughs> Hayal dünyam <laughs> çok keyifli. En çok neyin hayalini kurarsın? Tabii mesleki başarıların hayalini kuruyorum, ediyorum ama en çok ben annemle babamı çok çok daha mutlu ettiğim günlerin hayalini kuruyorum. Her zaman da zaten bunun için uğraşıyorum. Disiplinimin, hani işimi bu kadar sevmemin, işimin üstüne bu kadar düşmenin sebebi de annemle babamı mutlu edebilmek. Çünkü onlar hayatımdaki en kıymetli insanlar ve onlar mutluysa ben mutluyum. Ve onları çok seviyorum.
Don't you see my heart is beating fast? And I know you will for a long, long time. You're the one I need 'cause you make me feel so right.
Biz de seni çok seviyoruz sevgili Yiğit Koçak. Programımıza katıldığın için teşekkürler. Sorularımız bitti. Merak ediyoruz. Senin açından nasıl geçti?
Güzel sorulardı. Çok zorlayıcı sorularınız yoktu garip bir şekilde. Öyle sorular bekliyordum. Ama çok temiz geçti. Mutluyum. Teşekkür ediyorum.
Don't you see my heart is beating fast? And I know you will for a long, long time.